Seçime giden yolda muhtarların hikayelerinden de bahsetmiştik. Müzik kariyerine siyasete uzanan bir kariyerin hikayesinden de bahsetmiştik. Sanatçı Hilal Özdemir İstanbul'da artık Suadiye Mahallesi'nin muhtarı.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme.
Müzikle başlayan kariyeri siyasetle devam ediyor. Türkücü Hilal Özdemir İstanbul'da Suadiye Mahallesi muhtarı oldu.
Benim e, binlerce takipçim var. Bunlardan çoğu kadın. Ne mutlu ki bana. E, onlara örnek teşkil etmek istedim. Çünkü politikada, e, siyasette kadınlarımız e, hakikaten girdikleri zaman e, çok başarılı olacağına inanıyorum ama biraz cesaretli olmaları gerekiyor. Çalışalım, üretelim, siyasete girelim, daha çok kadınlar girsin siyasete.
Hilal Özdemir muhtar adaylığına salgın sürecinde muhtar arkadaşının yanında geçirdiği uzun sürenin ardından karar verdi.
İnanılmaz güzel destek alıyorum. Çok mutlu insanlar. Bir kere ulaşılabilir olmam bir sanatçı olarak gelip benimle burada tanışma imkanı bulabilecek olan insanlar şimdiden işte kahve içmeye geleceğiz Hilal Hanım falan diyorlar. Bu da beni çok mutlu ediyor.
Hilal Özdemir, Suadiye Mahallesi'nin tek muhtar adayıydı. Görevi babasının yirmi beş yıllık muhtarlığının ardından on beş yıldır Suadiye muhtarı olan Emel Perk Afacan'dan devralacak.
Müziğe devam edeceğim, yine söz yazacağım, yine beste yapacağım, yine şarkılarımı, türkülerimi söyleyeceğim. Aynı zamanda ben Engelsiz Yaşam Vakfı'nın Anadolu Yakası temsilcisiyim. E, bu tarz e, sosyal sorumluluk projelerinde çok fazla yer alıyorum zaten. E, konserlerimiz oluyor.
Mutluluk bulur seni, hayat bu işte.